Y K S'de tercih nasıl yapılmalı?
Sınavda ter döktüler. Sonuçları heyecanla beklediler. Şimdi ise hayallerine giden o yolda tercih zamanı.
Hafif bir heyecan var ama geçen seneden deneyimliyim.
Daha çok stresli geçiyor, yani nereyi seçeceğim, hangi bölümleri tercih edeceğim konusunda biraz zorlanıyorum.
Çok heyecanlıyım, çok stresli ve üniversite araştırmaları biraz yorucu oluyor.
Yükseköğretim Kurumları sınavı tercih kılavuzu yayımlandı ve tercih işlemleri başladı. Binlerce öğrenci aldıkları puan doğrultusu ve başarı sıralamasına göre üniversite tercihlerini yapacak.
Ben moleküler biyoloji genetik istiyorum.
Yazılım mühendisliğini düşünüyorum.
Öğrencilere önerim puana göre değil, başarı sırasına göre bir tercih oluşturmaları. Adaylara her zaman önerim kendi istedikleri, gerçekten kişilik özelliklerine uyan alanları tercih etmeleri. Burada son kararı mutlaka ve mutlaka adaya bırakmaları gerekiyor. Çünkü anne babaların yaptığı tercihlerle ilerlediğimiz zaman biz hep başarısız sonuçlar almış oluyoruz maalesef.
Sıralamam beklediğim gibi gelmedi. Ben hani daha iyi bir sıralama bekliyordum.
Bu dönemde geleceğimize karar veriyoruz. Dikkatli ve e, önemli bir seçim yapmamız gerekiyor. Heyecan verici benim için.
Beklediğimden daha düşük bir sıralama geldi. Ee, biraz zorlandım ama iyi, yine idare ediyor.
Burada tercih danışmanlarından, rehber öğretmenlerden destek almaları önemli. Son bir kez de dönüp kendilerine şu soruyu sorsunlar. Ben gerçekten burada yazdığım tüm bölüm ve programlarda okumak istiyor muyum? Bize gelen tüm adaylar diyorlar ki sınavdan daha zormuş diyorlar. Evet, tercih yapmak sınavdan biraz daha zor.
Adaylar tercihlerini Ö S Y M'nin internet sitesinden ya da Ö S Y M aday işlemleri mobil uygulamasından bireysel olarak yapabilecekler. Tercih işlemleri sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sona erecek.